Merhaba, iyi günler. Kolay gelsin, hayırlı işler. Günaydın, güzel, değerli bir sabah. Burada kazlar, ördekler, hepsi beni dinlerler. Tavuklar, horozlar, civcivler. Geldik yedi Kasım iki bin yirmi dört. Kasım'ın birinci haftasını bugün hayırlısı ile uğurluyoruz. Geriye kalıyor üç hafta. Yağmur yok. Bilgiç arkadaşlar, değerli insanlar toplumda yüksek sayıda. Otobüs durakları, trenler, vapurlar, televizyon stüdyoları, radyolar, gazeteler, dergiler, siyasi partilerin koridorları, belediye, belediye çalışanları, her yerde değerli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz işin başında. Kolay gelsin diyoruz, başarılar diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ama yukarıda bir sorun var. Yukarıda bir sorun var. Artık Hazreti İbrahim'in koçu, bulutlar yukarıda yok. Poyraz tın tın, yirmi dört saat Poyraz. Gece kuru bir ayaz, bir soğuk. Sabah yirmi derecenin üstünde bir sıcaklık. Ertesi gün aynı, daha sonraki gün aynı. Yavaş yavaş ilerleye ilerleye Eylül'ü bitirdik. Ekim'i bitirdik. Bir küçük yağmur oldu. Onu da kazmayla kazdım. Şu kadar toprağa geçmiş. on santim, on beş santim. Yeraltı sularını beslemedi. Ve herkes parasının gücüne, e, bağlı olarak değerli arkadaşlarımız, değerli kardeşlerimiz, değerli yatırımcılar, değerli kapitalistler paralarının gücü kadar artezyen açtılar aşağıya, kuyu. Ya mevcut kuyulara boru döşediler ya da evlerinin, hobi gardenların, tiny house'ların kenarlarına, önlerine birer tane artezyen çaktılar. Kimse bu, e, sınırsız artezyenin dünya dönüş hızına tesiri var mı yok mu onu düşünmedi.
Milyonlarca ton dünyadaki insanlar tarafından yüzeye çıkarılıyor. Yeraltı sularını beslemek için hiçbir şey yapılmıyor. Bütün dünya insanları, bütün devletler yeraltı sularına hücum etti. Yüzey suları azalınca, baraj suları, gölet suları, ırmaklar, göller kuruyunca herkes artezyene. Bir yandan petrol çekiyoruz. Arabalarımızın zenginliği insanları kıskandıracak kadar güzel. Modellerimiz çok güzel, motorlarımız çok güzel. Araba dibine varıyor. Sessiz çalışan motordan dolayı arabanın vardığını bil-, bilmiyorsun. Eskiden araba gelmezden elli metre, yüz metre önce bilirdin ki bu virajdan, bu yoldan bir büyük araba geliyor, bir motorlu araba geliyor. Şimdi dibimize kadar geliyor. Bazen karşıdan karşıya geçerken bir bakıyorum, ta dibimde araba, sıfır ses. Başarıya bak. Tebrik ediyorum, kutluyorum, aferin diyorum. Şimdi bu kuraklık nereye gider sorusunu soralım bakalım. Deneme sorusu bu. Deneme sorusunun içinde yanılma payı vardır. Bizim sorularımız benim gibi düşün soruları değil. Sen ne düşünüyorsun soruları. Biz karşımızdaki arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, değerli aydın kişilerin, televizyoncuların, radyocuların, basınla uğraşan değerli gazetecilerin emeğini e, saygıyla, hürmetle karşıladığımız yazarların tamamına, emeklilere, öğrencilere, işçilere, köylülere, bürokrasideki değerli insanlara soru soruyoruz. Yani bu kuraklık acaba nereye gider? Yani benim param var, süpermarketten canım çektiği kadar su alırım. Benim bahçem var, traktör römorkuyla, arazözle dilediğim kadar getiririm. Evet, parayla çözdün. Nereye kadar çözersin? Bir de o var yani. Bu yaz hortumlarımızdan, hortumlarımızın ağzından su on beş on altı santim, on yedi santim kadar gitti. Bir karış boyu gitmedi. Hortumdan tazyikli su dökülüyor, toprak onu emiyor. Yani su yürürdü. Önceki yıllarda toprak dolu olduğu için, doygun olduğu için yürürdü. Şimdi yürümüyor bu yaz, yürümedi. Evet. Evet. Şimdi değerli insanlar, değerli kardeşlerim, değerli takipçilerim, bu kuraklığın sonu göçe döner. Göç. Evet.
Bu kuraklığın sonu gıda e, fiyatları, yediğimiz, içtiğimiz domates, biber, patlıcan, salça gibi ürünler, reçel gibi ürünler, yoğurt gibi ürünler, bahçe ürünleri ve hayvan ürünleri, hayvan eti, balık, tavuk, et, süt, yumurta, bunlar yükselir bir defa. İkincisi, e, yaşam zorlaşır. Yaşam. Bu kuraklıklar devam ederse yaşa-, yaşam zorlaşır. Aşağıdan öyle güneyden başlar yavaş yavaş göç, başka ülkeler dahil. İşte İsrail çok güzel tarımla ilgili damlama sulamaları dünyaya tanıttı. Ee, suyla ilgili sayısız çözümler üretti. Savaş dolayısıyla milyonlarca İsrailli uçaklara binip ülkelerini terk etti. Evet. Yöneticiler yönetemediği zaman devrim oluşur. Devrimin sıralamalı kuralları vardır. Selamun aleyküm devrim olmaz. Ben istiyorum devrimi olmaz. Devrimin tarihsel ve ekonomik, sosyal ve kültürel altyapısı vardır. O olur. Öyle beş kişinin dilekçe vermesinle, istemesinle, bir iki e, çabayla devrim olmaz. Hümeyni kasetle hazırladı. Bursa'daydı. Oradan Fransa'ya geçti. Kasetle İran halkını hazırladı ve İran İslam devrimini gerçekleştirdi. Ondan sonra e, bizim liderlerimizin dediği gibi üç koydu, beş alacaktı. Üç koydu, biri de alamadı. Yorulmak yok İran halkına. Devam işte. Geldi bir düzen. Şimdi getirilen düzenle İran halkının arasında kültürel, ekonomik, sosyal bir uçurum oluştu. Halk İran'da başka şeyi söylüyor, bürokrasi, yönetim başka şeyi söylüyor. Aynı sorun bu yıl, on yıl, yüz yıl sonra Afganistan'ın başına gelecek. Yöneticiler erkek egemen toplumu onurlandırıyor. Bunu daha önce Mekke'de müftü yapmıştı. Uzun yıllar önce. Dikkatinizden kaçmış olabilir veya konu hakkında bilgi sahibi olursanız, olduysanız tazeleyelim. Kadın insan mıdır diye müftü demeç vermişti. Şimdi yerinde yerler esiyor. Mayolu güzellik yarışmaları yapılıyor Suudi Arabistan'da. Görüyorsunuz, duyuyorsunuz, izliyorsunuz.
Şimdi çözüm varken de diye bir kelime kullanmak isterim. Çözüm varken bu kuraklıkla ilgili mücadeleye başlayalım. Çözüm varken, elimizdeyken. Boş konularla kim kimle yatmış, kim kimden çocuk doğurmuş, o çocuğun e, anası kimmiş, babası kimmiş, böyle kriminal e, şeyli, D N A'lı, bilmem neli yerlerde saatlerimizi bomboş vereceğimize, o kahvede kırmızı beşli bana gelmedi, sen de siyah üçlü var mı? Ben okey dönüyorum tek tur, sen de okey de dön tek tur. Öyle o konular insanları aldatır. Hakiki öz konudan uzaklaşırsan yönetimler hiçbir şekilde boşluk yapmaz. Mutlaka bir boşluğu bir başka yönetim şekli doldurur. Dünya üzerinde hiçbir şekilde siyaset, ekonomi, sosyal ilişkiler, kültürel ilişkiler boşluk kabul etmez. Türk sanat müziğindeki yükselme, Türk halk müziğindeki yükselme sağlanamayınca o boşluğu arabesk müziği doldurdu. O gecekondu kültürünü senin evin, benim evim. Nerede ev vardı? İki ev vardı. Şehirde şehirlilerin yaşadığı ev vardı. Evler, köyde köylülerin yaşadığı evler vardı. Köylüler evlerinde, derelerde, tepelerde, yaylalarda otururken halk müziğini ürettiler. Dünyanın en zengin müziğini ürettiler. Şehirliler de şehirde dünyanın en güzel müziğini ürettiler. Sanat müziğini. Diğerleri de halk müziği. İkisini birleştirdik. İkisinden bir başarı olmadı, öyle diyeyim. Hadi başka şey söyleyecektim de. Şimdi çocuklar beni izliyorlar. Teşekkür ediyorum onlara. Başarı olmadı diye konuyu böyle kıvırtıp getireyim yani biraz. Yani politikadan, siyasetten. Evet. Değerli kardeşlerim, değerli takipçiler, değerli insanlar. Sorun bu. Kuraklık. Ne yapabiliriz? Ne yapmalıyız? Buna yoğunlaşmalıyız. Bu ciddi bir sorun. Teşekkür ediyorum. Saygılar, hürmetler, hayırlı günler. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.